Gördün mü dayı? Hiç duraksamadım. Bana dediğini yaptım. Benden yapmamı istediğin şeyi. Seni asla yalnız bırakmayacağım. Sonsuza kadar kalbimde olacaksın. Ama dayı, bir sorun var. Ben bu sektör hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Hal buyken işi nasıl yapabilirim ki? En ufak bir fikrim bile yok. Selamünaleyküm dayı. Bu Kur'an-ı Kerim'den bir ayet. Ne zaman kötü hissedersen bunu oku lütfen. Bundan sonra kararlarımı almadan önce kendimi senin yerine koyacağım. Dayım olsa ne yapardı diyeceğim. Senin gibi düşüneceğim. Ve aynı şeyi yapacağım. Sana söz veriyorum dayı. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Bütün beklentilerini karşılayacağım. Benden beklediklerini yapacağım.
Bundan daha kötü ne olabilir Zeyn? Hepimiz için, keza Osman Bey için de. O kız senin babanın ölümüne sebep oldu. Bugün siyah giyiniyor olmam, bütün bu yas, hepsinin tek sebebi o. Ve şimdi o kız, rahmetli Osman Bey'in makamını işgal ediyor, gördün mü?
Babam onun gerçek yüzünü görebilseydi, bunların hiçbiri olmayacaktı. Olan biteni değiştiremeyiz anne ama sana ve babama bir söz verebilirim, değil mi? Babamın hayalini ele geçirmesine izin vermem. Barakat Şirketler Grubu babamın hayaliydi. O kız ne ailemize ne de Barakat Şirketler Grubu'na zarar verebilir. Buna izin vermem. Hata yaptığımı kabul ediyorum. Ama buraya kadar. O kız evimizden gidecek anne. Hayatlarımızdan ve Barakat Şirketler Grubu'ndan çıkacak.
Ama senin de bir söz vermeni istiyorum. O kız Barakat Şirketler grubundan çekip gidene kadar siyah giymeye son vermeni istiyorum.